вспоминаю <laughs> ben aldattı on verme dedi Arka sokakta da cumhur atsın sikti bir gece öpüyorum Ben aldattı on verme dedi Arka sokakta da cumhur atsın sikti bir gece öpüyorum

Arka sokaklardaki Merve'ye aşık. Barış Bozali öpüşüp niye beni aldattın diye. Kardeşim ne barışıyorsun? Arka sokaklardaki ne ne evi? <laughs>